Merhabalar hepinize. Benim adım Matthew Brett ve Şifaya Doğru Yol kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda son birkaç gün içerisinde zihnimde tema olmuş bir şey hakkında bahsetmek istiyorum. O temada hastayken kendi üzerimizde hissettiğimiz sorumluluk baskısı. Bununla demek istediğim şey şu: hasta olmamıza rağmen hayattaki birçok üzerimizde olan beklentinin kaybolmuyor olmasının yarattığı baskı. Bu temanın aklıma gelmiş olmasındaki sebep şu: son birkaç gündür ellerimde kaşıntılı bir yara durumu yaşıyorum ben. Bunun sebebinin tam olarak ne olduğunu hiçbir zaman çözemedim. Sadece yazları en sıcak olan aylarda parmaklarım kaşınmaya başlıyor ve onlara yeterince iyi bakmazsam yaralar oluşuyor ve bu yaralar sebebiyle ellerimi kullanamaz hale geliyorum. Yani şu an aslında neredeyse hiçbir zaman olmadığı kadar kötü bir durumda. Özellikle şu iki parmağım, bilmiyorum kameradan görebiliyor musunuz ama bayağı kaşıntılı bir durumda ve iyileşmesi için şu anda ben ellerimi hiçbir şekilde kullanmamaya dikkat ediyorum. Şimdi ellerim sebebiyle içinde bulunduğum bu durum bana kronik yorgunluk sendromu ve fibromiyalji yaşadığım bir buçuk senelik dönemi hatırlattı. O dönem içerisinde kendimi inanılmaz derecede başarısız ve yetersiz hissettim. Sanki hayatım üzerinde birçok sorumluluk vardı ve hiçbirini üstlenemiyordum. Bu sizin de yaşadığınız bir durumsa, hastaysanız ve mesela fibromiyalji, kronik yorgunluk sendromu, kandida, bağırsak problemleri, depresyon, anksiyete, bunlar gibi hastalıklar, kronik hastalıklar yaşıyorsanız ve kendi üzerinizde benzer bir baskı hissediyorsanız, etrafımızdan baskı varsa çalışmamız için veya yardımcı olmamız için birçok konuda ama enerjimiz aslında bunun için yetmiyorsa o konuda belki de bu video aracılığıyla size yardımcı olabilirim. Hastaysanız aslında ideal bir durumda etrafınızdaki herkesin sizin bu şeyleri üstlenemeyeceğinizi bilmesi gerekli. Ki bu videoda o konuda konuşmayacağım ama o konuda ayrı bir video yapacağım. Teması etrafımızdaki insanlara hasta olduğumuzu nasıl en iyi şekilde açıklayabiliriz ve onların beklentilerinin ne olduğunu nasıl en iyi şekilde kontrol edebiliriz. Bu videoda daha çok kendi içimizde hissettiğimiz sorumluluğu ortadan kaldırmaktan bahsediyorum. Çünkü aslında kendi sorumluluk hissimiz etrafımızın koyduğu baskıdan daha güçlü. Hastalığımız ile etkileşim içerisinde olan zihin bizim zihnimiz. Etrafımızdaki insanların zihinleri değil. Bizim zihnimiz kendi hastalığımızın yarattığı psikolojik ağırlığı taşımak zorunda ve bunun yarattığı negatif düşüncelerle uğraşmak zorunda. Başka videolarımı da izlediyseniz bilebilirsiniz ki benim en çok konuştuğum konulardan bir tanesi psikolojik baskının, özellikle kendi üzerimize koyduğumuz psikolojik baskının bizi ne kadar hasta edebileceği veya hasta tutabileceği. O yüzden bu konu çok önemli. Çünkü Zaten hastayız, zaten çok yorgunuz, zaten mesela fiziksel ağrılarımız olabilir fibromiyalji durumunda veya I B S gibi durumlarda. Ya da anksiyete gibi veya depresyon gibi şeylerden geçiyorsanız o zaman dış dünyayla zihninizin etkileşiminde zaten bir problem olduğunu gösterir bu. Bunların hepsinin üstüne bir de kendi üstümüze ben acilen bir şeyler yapabilmeliyim, ben tüm bu işleri yine de yüklenebilmeliyim, yine de buna enerji bulmalıyım. Bunların hepsini de taşımak imkansız hale gelebiliyor ve aslında iyileşiyor olmanız gerekirken sizi daha da kötü bir duruma götürebiliyor. Hastaysanız aslında birçok sorumluluğunuzu, hayattaki birçok sorumluluğunuzu daha önemsiz hale getirmeniz yanlış bir şey değil. Yani çalışmanız gerekiyorsa tamam, bunu anlayabilirim. Çalışmaya devam etmeniz gerekebilir ama mesela kendinizi o konuda ittirmeyi bırakabilirsiniz. Bir sonraki seviyeye atlamayı bırakabilirsiniz. Veya mesela hayatınızla ilgili çok büyük planlarınız varsa, genç yaşta hasta olduysanız benim gibi, mesela ben yirmi bir yaşında hasta oldum. Hedeflerinizi ve yapmak istediğiniz şeyleri şimdilik arka plana koymanızda bir hata yok bence. Hatta bu sizin için çok sağlıklı olabilir. O yüzden yapmanız gereken şey şu. Ne derece yapabildiğiniz değişecektir tabii ki. Ama ne kadar yapabiliyorsanız yapın. Ben şu anda hastayım. Bunu kabul etmek gerekli. Hastasınız ve birçok sorumluluğu artık aynı derecede taşıyabilecek halde değilsiniz. Bunu kabullenmeniz gerekli. Elden bırakabileceğiniz sorumluluklar varsa onları bırakmanız gerekli. Ve kendi üzerinize koyduğunuz baskıyı bir şeyler yapmak için veya sorumluluklar almak için azaltmanın bir yolunu bulmanız gerekli. Bunun yöntemlerinden bir tanesi etrafınızdaki insanlara durumunuzun ne olduğunu tam olarak açıklayabilmek ve onların size yardımcı olmasını sağlamak ve zihniniz içerisinde o sorumluluklardansa artık sadece iyileşmek üzerine bir sorumluluk hissi yaşamalısınız. Şöyle bir durum var. Hastaysak iyileşmek gerçekten de bizim bir sorumluluğumuzdur. İyileşmeye çabalamıyorsak o zaman bence bu yeterli değil. Çünkü kronik hastalık durumunda yaşamak bana göre aşılması gereken ve aşılabilir bir şey. Kendi üzerimize koyduğumuz sorumlulukların hepsindense sorumluluğumuzu sadece iyileşmek üzerine odaklamalıyız. Benim hayatımda şu anki evrede hastayım, yapmam gereken şey iyileşmek. Mesela diyelim ki okuyorsanız okuduğunuz şeyi bırakabilirsiniz bir süre için ve diyebilirsiniz ki ailenize, ben şu an iyileşeceğim, İyileşmek için elimden geleni yapacağım. Bu, bir yandan bunu söylerken gerçekten bir şeyler yapmalısınız, bir çaba göstermelisiniz ve iyileştikten sonra da tekrardan tüm o şeyleri daha güçlü bir şekilde yükleneceğim. Şöyle bir nokta var. Hasta olduğumuzda gerçekten de iyileşmek bizim kendi sorumluluğumuz haline geliyor. Başkalarından yardım bekleyebiliriz ama her zaman gelecek diye bir şey yok.
Birçok durumda kendinize kalacak sizin iyileşmeniz kronik hastaysanız. Benim hayatımda böyle oldu. Yani etrafımdan yardım aldım ama sonuç olarak kendimi ben iyileştirdim. Kendi çabamla ve kendi e, araştırmalarımla. Sizin de aynısını yapmanız gerekecek. Başka bir videoda çevrenizdeki insanlara sizin durumunuzun ne olduğunu açıklamanın en iyi yolunun ne olduğunu da göstereceğim. Ama şimdilik bu videodan alabileceğiniz şey şudur. Kendi üzerinize hangi baskıları koyduğunuza çok dikkat edin. Kendinizden beklentinizin ne olduğuna çok dikkat edin hasta olduğunuz sürece. Çünkü hem hayatın tüm baskılarını hem de hasta olmanın ve iyileşme çabasının yarattığı baskıyı aynı anda kaldırmamız mümkün değildir. Tamam arkadaşlar, bu video için bu kadar olacak. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Bu konularda um, sormak istediğiniz bir şeyler varsa lütfen yorum olarak yazın veya Instagram'dan Şifaya Doğru Yol hesabımdan bana yazabilirsiniz. Size hemen cevap veremeyebilirim ama olabildiğince hızlı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağım. Şimdilik görüşürüz diyorum.